Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte kısa süre önce Binance Alpha ve Binance'de spot olarak listelenen Giggle Token'ı inceleyeceğiz. Öne çıkan özellikleri, sunduğu hizmetleri ve merak edilen başlıkları ele alacağımız videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız ilk olarak projenin tanımıyla başlayalım. Evet, şuraya da hemen alt başlığımızı ekleyelim. Evet arkadaşlar, Giggle Fund kısaca eğlence, topluluk ve sosyal faydayı bir araya getiren bir meme coin projesi. Yani bir yandan topluluk gücüyle büyüyen mizah ve internet kültürüne dayanan bir token, diğer yandansa hayırseverlik ve eğitim desteği amacı taşıyor. Giggle özellikle Giggle Academy isimli eğitim platformu ile ilişkilendirilmesiyle e, gündeme geldi. Giggle Academy, Binance kurucularından Changpeng Zhao tarafından desteklenen, dünyaya ücretsiz eğitim sunmayı hedefleyen bir platform. Ancak önemli bir detay var. Changpeng Zhao, Giggle Academy'nin resmi bir token çıkarmadığını açıkça belirtti. Yani Giggle Fund bu platformla aynı vizyona sahip olsa da bağımsız bir topluluk projesi olarak faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Öne çıkan özelliklerine değinecek olursak, Giggle Fund'ı benzer meme coin'lerden ayıran en temel fark sosyal etki odaklı bir yapıya sahip olması. Projenin felsefesi oldukça net. Her işlem bir iyiliğe dönüşebilir. Giggle Token'la yapılan her alım satım işleminden belirli bir yüzde kesilerek bir bağış havuzuna aktarılıyor arkadaşlar. Bu bağışların hedefi ise Giggle Akademi'nin eğitim fonuna katkı sağlamak. Bu model sayesinde kullanıcılar hem token alıp satabiliyor hem de farkında olmadan eğitime destek oluyor. Ayrıca Giggle tamamen topluluk odaklı bir proje. Kullanıcılar meme yarışmalarına, içerik üretimlerine, sosyal medya kampanyalarına ve yardım etkinliklerine katılarak projenin büyümesine doğrudan katkı sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Sunduğu hizmetlere ve e, kullanım alanlarına değinecek olursak, Giggle Fund klasik bir yatırım aracı olmanın ötesinde katılımcı bir topluluk ekosistemi oluşturmayı hedefliyor. Bu ekosistemde kullanıcılar topluluk etkinliklerine katılabiliyor, meme ve içerik yarışmalarında ödüller kazanabiliyor, bağış kampanyalarına dahil olarak sosyal etki yaratabiliyor ve Giggle Token üzerinden yapılan işlemlerle Giggle Akademi'nin fonuna katkı sağlayabiliyorlar. Ayrıca e, token Binance Smart Chain üzerinde çalıştığı için düşük işlem ücretleri ve hızlı transfer süreleri de kullanıcılara pratik bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Tokenomic bilgisine değinecek olursak, Giggle Fund'ın token ekonomisi oldukça sade fakat dikkat çekici. Toplam arzı bir milyon, dolaşımdaki arzı da bir milyon. Yani toplam arzının tamamı şu anda dolaşımda arkadaşlar. E, işlem ücreti alıyor.
işlemlerden yüzde beş oranında, demin de belirttiğim gibi bu, e, işlem, işlem ücretleri, e, bir kısmı eğitim fonuna aktarılıyor arkadaşlar. Bu yapıyla Giggle hem kıt arzı sayesinde değer potansiyeli taşıyor hem de işlem vergisiyle sürdürülebilir bir bağış sistemi kurmayı hedefliyor. Ekibine, e, ve proje arka planına değinecek olursak arkadaşlar, projenin arkasındaki ekip hakkında resmi bir açıklama veya detaylı bir belge henüz paylaşılmış değil. Bu durum yatırımcılar açısından bir şeffaflık sorusu oluşturuyor. Yine de proje Giggle Academy vizyonundan ilham alan bağımsız bir topluluk girişimi olarak tanıtılıyor. Eğer ki Giggle Academy ile gerçek bir bağlantısı varsa, e, kurucusu için Changpeng Zhao diyebiliriz. Ancak şu an için bunu, e, bu konuda tam bir netlik söz konusu değil arkadaşlar. Güçlü ve zayıf yönlerine değinecek olursak güçlü yönleri arasında şunları sayabiliriz. Sosyal etki ve hayırseverlik teması, topluluk merkezi büyüme modeli, düşük arz, e, düşük arzda potansiyel değer avantajı, eğitim odaklı misyonun yarattığı pozitif imaj. Zayıf yönlere bakacak olursak resmi ekip bilgisi ve ortaklıkların belirsizliği, meme coin kategorisinin doğası gereği yüksek volatilite, likidite ve manipülasyon riski, Giggle Academy ile olan ilişkinin resmi olarak doğrulanmamış olması arkadaşlar. Şimdi sonuç kısmına geçmeden önce CoinGecko verilerine de göz gezdirelim. E, Giggle şu anda yüz on bir virgül seksen üç dolar seviyesinde arkadaşlar. Son yirmi dört saatte yüzde yirmi iki düşüş gerçekleştirmiş. E, bu zamana kadar gördüğü en yüksek seviye yirmi beş Ekim iki bin yirmi beşte, yani beş gün önce görmüş iki yüz yetmiş dört virgül elli dört dolar seviyesiymiş. Şu anda onun yüzde altmış altında fiyatlanıyor. O da aslında Binance'de spot olarak listelendiği gün arkadaşlar. Fiyat seksen altı seksen yedi dolar seviyesinden iki yüz yetmiş dört virgül elli dört dolara kadar yükselmiş. Gördüğü en düşük seviye ise Eylül iki bin yirmi beşte görmüş. Yaklaşık bir ay önce sekiz virgül altmış dört dolar seviyesi. Şu anda o seviyenin yüzde bin yüz yetmiş nokta beş üzerinde fiyatlanıyor. Piyasa değerine bakacak olursak yüz on milyon yedi yüz yirmi sekiz bin dolarlık bir piyasa değeri mevcut arkadaşlar. Evet, sonuç olarak Giggle Fund, e, geleneksel bir kripto projesinden çok daha fazlasını sunmayı hedefliyor arkadaşlar. Eğlence, topluluk gücü ve sosyal sorumluluğu bir araya getiren bu proje her işlemi bir bağışa dönüştürme fikriyle dikkat çekiyor. Ancak henüz erken aşamada olması, ekibin anonim, anonim kalması ve meme coin doğasının getirdiği yüksek volatilite gibi unsurlar yüksek risk barındırdığı anlamına geliyor. Yani Giggle Fund hem eğlenceli hem idealist bir proje olsa da yatırım yapılmadan önce mutlaka kapsamlı araştırma yapılması gereken bir varlık. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Giggle Fund projesini inceledik. Ee, umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.